Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti saydın mı? Gel seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti saydın mı? Dön seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Gel seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Gel seni bir türlü unutamadım.
Seyran oğlu der ki ey beymansız,
Gidecek ne vardı böyle zamansız.
hiçbir şey yolunda gitmiyor sensiz.
Gel seni bir türlü unutamadım.
Dön seni bir türlü unutamadım.
Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki,
İçimde bir yerler kanıyor sanki.
Bir başka yüreğe yar olamam ki.
Dön seni bir türlü unutamadım.
Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Gel seni bir türlü unutamadım. Hey mugone.